Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde önceki derslerde yapmış olduğumuz Reaper eğitimlerindeki kullanılan kısa yolları, yani benim eğitimde gösterdiğim kısa yolları tekrardan bir tekrar etmiş olacağız. Kısa bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Hemen hatırlayalım arkadaşlar kısa yollarımızı. Evet, Shift F arkadaşlar efekt penceresini açar. Bakın Shift F bastığım zaman bütün efektlerin bulunduğu efekt penceremiz açılmış oldu. Buralardan istediğiniz efekti seçebilirsiniz. Bu söylediklerim, anlattıklarım Windows kullananlar için geçerlidir. Onu da söylemiş olayım. Şimdi çift tıkla yeni kanal oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Normalde CTRL-T olarak bilinir yeni kanal oluşturma. Ama buna gerek yok. Bu daha uzun bir yoldur. Çift tıkladığınızda sol tık otomatikman yeni kanal oluşur arkadaşlar. Onun dışında S kesmek için kullanılır arkadaşlar. Mesela S tuşuna basarak bu şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. CTRL-Z silmek içindir. CTRL-Z'ye bastığınızda Windows kullananlar, pardon silmek diyorum. CTRL-Z yaptığınız işlemi geri almak içindir. Çok pardon. Mesela örnek veriyorum, bunu sildim. Bu arada silmenin kısa yolu CTRL-X'tir arkadaşlar. Bu şekilde CTRL-X'e basarak silebilirsiniz. Tabi yaptığınız değişikliği geri almak için de CTRL-Z. Bu şekilde de geri alabilirsiniz. Evet, CTRL-Z'den bahsettik en son. Shift ve soru işareti Actions bölümünü açar. Bu da yeni kısa yollar eklemeniz için arkadaşlar. Yani kısa yol atamanız için. Bu şekilde gösterebilirim. Buradan kısa yol atıyorsunuz, add diyorsunuz veya siliyorsunuz kısa yolu. Bu şekilde ekleyebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar Play Stop tuşuna şuradan sürekli basmanıza gerek yok. Enter. CTRL-N yeni proje açmak için kullanılır arkadaşlar. Bakın kaydedeyim diye soruyor çünkü yeni proje açacak. Onun dışında arkadaşlar derslerde biz tab'leri işledik. Yani tab ne demek? Siz yeni bir proje açmıyorsunuz. Ama birden fazla projeyi burada yönetebiliyorsunuz. Yani nasıl? Aslında yeni proje açıyorsunuz ama tek panelden, tek kontrol panelinden yönetiyorsunuz. Yani ne şekilde olacak? CTRL Alt N. Bakın. Buralarda istediğiniz gibi projeler oluşturup her birini bu şekilde kontrol edebilirsiniz ve de çıktı da alabilirsiniz. Tabi render seçeneği neydi? Onu da bir hatırlayalım. CTRL Alt R. Çok pardon. Kablo sıkıştı. Heh. Tabi buradan seçmeniz gerekiyor.
Size history'nizi açar. En son RLP Preferences bölümünü açar. Buradan ses kartınızı tanıtmak için. Aslında şuradan da şeyinizi seçebilirsiniz. Megabyte'ınızı, yani megabyte'ınız ne durumda? Memory. Buradan görebilirsiniz. Onun dışında audio seçenekleriniz var. Device, ses kartınız, işte ASIO seçili, SSL. Onu buradan inputları vesaire seçiyorsunuz. Onun dışında plugin ayarları vesaire. Buralardan ayarlıyorsunuz. Onun dışında ne söyleyebilirim?